Evet, şu anda Silivri Kadıköy Karpuz Festivali'nde, hatta şöyle biraz uzaklaştırayım diye uğraştım ama sevgili Fatma <laughs> çözemedik herhalde.
Ben de
Şu anda yarışmaya katılan herhalde karpuzları görüyoruz burada.
Evet.
Oldukça lezzetli görünüyorlar.
Az önce karpuzları göster, sonra biz yorumumuzu yapalım, Olur mu?
Evet. Hemen şöyle. Tabii ki şöyle hemen bakın, şöyle karpuzlardan şöyle alıyorum. Kendimle beraber muhteşem görünüyorlar bence. Ve ondan sonra tekrar yine kadraj bize dönüyor sevgili Fatma. Ne demek istersin? Bu akşam yine Kadıköy'ün Karpuz Festivali'ndeyiz. Karpuzuyla meşhur Kadıköy'de beraber seninle birlikte.
Kesinlikle Karpuz Festivali'nde sanırsam 38 tane karpuz bugün.
Evet.
Karpuzun içinden en iyi karpuz seçilecek.
Evet.
Jüri de yan tarafta zaten tadım yapıyor.
Evet, onlar da tadıyorlar.
Onların işi çok zor.
İstersen şöyle hafiften dönelim mi sevgili Fatma?
Evet.
Jüriyi de şu esnada görelim.
<laughs> Jürinin işi çok zor. Tabii bu arada hava soğuk ama atmosfer çok sıcak.
Evet.
Festivaller dediğim gibi her mahallenin, her köyün, her beldenin geleneğini, göreneğini ve ürünlerinin tanıtımının yapıldığı Keyifli ortamlar, organizasyonlar.
Keyifli ortamlar.
Bence çok güzel bir akşam olacak. İnşallah. Tabii karpuzlar o kadar hepsi güzel ki aralarından şu çok güzel diyemeyeceğim.
Hatta şöyle yapalım mı sevgili Fatma?
Hepsi bal gibi, çok tatlı.
Şöyle yapalım bak, şöyle hafiften çömelelim. Şöyle güzel de bir karpuzu. Bakın bakın bakın, şu güzelliğe bakın. Ya beleş karpuz biraz ama olsun. <laughs> Kaçırmıyorsun fırsat, değil mi?
Tatlı. Bal gibi bal.
O zaman tüm Silivri'yi festivale davet edelim mi?
Bence hem Festivale davet edelim hem de Kadıköy'e karpuz almaya gelin.
Evet. Çıkın çıkın gelin.
Hı hı. Hı.